Baba! Baba! Baba dur! Baba! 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 Senin desteğine ihtiyacım yok Murtasım. Senin desteğine ihtiyacım yok. Beni Karaçi'ye götür.
Onu git amcama söyle.
Ben seninle gitmek istiyorum.
Neden?
Eğer beni götürürsen geri getirebilirsin.
Madem onları annen baban olarak görmüyorsun, neden gidesin?
Onları son bir kez görmek için.
Peki neden?
Onları özledim. Onları görüp geri döneceğim.
Belki de Mirab gelmiştir.
Mirab?
Baba kapıyı aç. Bakın eve geri döndüm. Buraya sizleri görmeye geldim baba.
Artık bu kızı geceleri bile kollamamız gerekecek çünkü her an kaçabilir.
O kaçmadı. Kaçmadı. Onu senin oğlun götürdü.
Murtasım kendi başına neden böyle bir şey yapsın? Mirab istemiş olmalı ve o da kabul etmiştir. Neyse, sen Vakkas'ı ara, hala orada mıymış sor.
Tamam.
Anne. Anne kapıyı aç.
Ben kızıma bakacağım.
Bekle. Bekle.
Evet Vakkas. Eğer Mirab oraya gelirse onu geri gönder. Yengem onun için çok endişeleniyor.
Tamam.
Anne kapıyı aç. Baba kapıyı aç. Benim. Benim Mirab. Sizi görmeye geldim.
Vakkas, neden durdun? Hadi, hadi kapıyı açalım.
Anne. Anne sen misin? Kapıyı aç anne. Burayı sizi görmeye geldim. Bir kere göreyim yeter. Baba lütfen kapıyı aç. Sadece bir kere kapıyı açın. Sonra geri döneceğim.
Vakkas, kapıyı aç lütfen, lütfen. Hadi kapıyı aç ne olur.
Hayatım boyunca beni sevgiyle büyüttünüz. Sadece bir kez, son bir defa yüzünüzü görmek istiyorum. Sesimi duyabildiğinizi biliyorum. Lütfen kapıyı açın. Ben sizi bir kez göreyim. Son bir kez görmek istiyorum. Geri döneceğim. Sizi rahatsız etmeyeceğim. Lütfen. Lütfen bir kez kapıyı açın.
Bu kapı artık açılmayacak Mirab.
Neden açılmayacak? O benim babam. Benim yüzüme kapıyı kapatamaz. Ben onun bu dünyada en çok sevdiği insanım. Göreceksin. Şimdi benim için kapıyı açacak. Kapıyı açın. Sadece bir kez kapıyı açın.
Sizi göreceğim. Biraz konuşacağız ve hemen gideceğim. Lütfen. Mirab'ınız kapının dışında size yalvarıyor. Lütfen açın kapıyı. Benim suçum ne? Kapıyı açın. Bir baba kızının yüzüne hiç kapı kapatır mı? Burası benim evimdi. Çocukluğumdan beri bu ev benimdi. Yüzünüzü son bir kez görüp geri döneceğim. Başka bir şey istemiyorum. Lütfen kapıyı açın. Biliyorum sesimi duyabiliyorsunuz. Biliyorum ikiniz de içeridesiniz. Kapıyı açın lütfen. Lütfen son bir kez kapıyı açın. Lütfen. Anne. Anne. Anne.
Ne oldu? Murtasım telefonu açmıyor mu?
Murtasım telefonunu kapatmış.
O zaman bir daha dene.
Bu kapı artık açılmayacak Mirab.
Eğer evimin kapısı bana açılmayacaksa o zaman ben nereye gideceğim?
Benim evime geleceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.